Büyücülerin Hazreti Musa tarafından yenilmeleri ve sonra da ona iman etmeleri Firavun düzeninin çarpıklığını açıkça göstermiştir. Bundan sonra Firavun'un Hazreti Musa'ya karşı söyleyebilecek hiçbir akılcı sözü kalmamış, sadece kibir ve inatla Allah'ın varlığını ve Hazreti Musa'nın peygamberliğini inkar etmiştir. Allah, inkarda ayak direten Firavun ve kavmine peş peşe belalar musallat etmişti. İlk olarak suyun çok önemli olduğu Mısır'da büyük bir kuraklık dönemi başladı. Tüm tarım ürünlerinde büyük bir azalma ve ardından kıtlık baş gösterdi. Felaketler tüm ülkeyi sarmıştı. Buna rağmen Firavun ve yakın çevresi kendi sapkın, çok tanrılı sistemlerine, putperest inanışlarına öylesine koyu bir taassupla bağlanmışlardı ki, hiçbir şekilde bundan dönmeyi düşünmüyorlardı. Ancak başlarına gelecekler bunlarla da sınırlı değildi. Allah bu kavmin üzerine birçok felaket gönderdi. Kuraklığın ardından Mısır'a tarihinde görülmemiş şiddette yağmurlar ve fırtınalar yaşattı. Çekirge ve buğday güvesi sürüleri bütün tarlaları ve ekinleri yok etti. Böcekler şehri kapkara bulutlar gibi kaplamıştı. Tüm Mısır kentlerini kurbağalar bastı. Kurbağalar evlerde, yollarda ve her yerdeydiler. Nil Nehri ve kuyulardan gelen sular kana dönüştü. Bu kez Mısır halkı susuzluktan kırılıyordu. Ancak tüm yaşadıklarına rağmen inkara devam ettiler. Firavun ve yakın çevresi korkunç azaplar üst üste gelince yenik düşmeye mahkum bir kurnazlıkla Hazreti Musa'yı kandırmayı denediler. Başlarına iğrenç bir azap çökünce dediler ki, Ey Musa! Rabbine sana verdiği ahit adına bizim için dua et. Eğer bu iğrenç azabı üzerimizden çekip giderirsen, andolsun sana iman edeceğiz ve İsrailoğullarını seninle göndereceğiz. Ne zaman ki onların erişebilecekleri bir süreye kadar o iğrenç azabı çekip giderdik, onlar yine antlarını bozdular.
Kur'an'da anlatılan tüm bu felaketler, arkeolojik kazılardan elde edilen bilgilerle de desteklenmektedir. 19. yüzyılın başında Mısır'da bulunan İpuver isimli papirusta, Mısır'da yaşanan dehşet şöyle tarif edilir. Felaketler tüm memleketi sarmıştı. Nehir kan oldu. Her toprak biçilmiş gibi çırılçıplaktı. Yerleşim alanları bir dakika içinde yerle bir oldu. 9 gün boyunca saraydan çıkan yoktu. Kimse Firavun'un yüzünü göremedi. Sonunda Allah Hazreti Musa'ya İsrail oğullarını Mısır'dan çıkarmasını emretti. Hazreti Musa ve kavmi Allah'ın buyurduğu gibi gece yarısı Mısır'ı gizlice terk ettiler. Firavun büyük bir öfkeye kapıldı. O, kendini İsrail oğullarının sözde tanrısı ve sahibi kabul ediyordu. Dahası kölelerinin gitmesiyle tüm iş gücünü de kaybedecekti. Askerlerini toplayarak İsrail oğullarını yakalamak üzere peşlerine düştü. İsrailoğulları Firavun ve adamlarından kaçarken bir deniz kıyısına geldiler. İşte bu sırada Firavun ve askerleri İsrailoğullarının görebilecekleri kadar yaklaştılar. Hazreti Musa'nın kavminde panik ve ümitsizlik başladı. Kaçacak hiçbir yerleri yoktu. Ama Hazreti Musa Allah'a büyük bir teslimiyet ve güvenle bağlıydı. Musa, hayır dedi. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir. Bana yol gösterecektir. Hazreti Musa, Şuara suresinin 63. ayetinde bildirilen asanla denize vur vahyi üzerine asasını denize vurdu. Allah denizi bir mucize olarak iki parçaya ayırdı ve aradan kuru bir yol kıldı. İsrailoğulları bu yola girdiler. Akılları tümüyle kapanmış olan Firavun ve askerleri de İsrailoğullarının ardından denizde açılan kuru yola girdiler. Ancak İsrailoğullarının karaya ulaşmalarıyla birlikte sular aniden kapanmaya başladı. Firavun ve onu kendilerine ilah edinmiş olan ordusu bu mucizeyle birlikte boğulup yok oldu. Firavun son anda tevbe etmek istedi ama bu tevbesi kabul görmedi. Bu olayları Allah Kur'an'da şöyle haber vermektedir.
Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve askerleri azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Sular onu boğacak düzeye erişince Firavun, İsrailoğullarının kendisine inandığı ilahtan başka ilah olmadığına inandım ve ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi öyle mi? Oysa sen önceleri isyan etmiştin ve bozgunculuk çıkaranlardandın. Bugünse senden sonrakilere bir ayet, ibret olman için seni yalnızca bedeninle kurtaracağız. Herkese cesedini göstereceğiz. Gerçekten insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden habersizdirler. Kur'an'da ve Tevrat'ta haber verilen Kızıldeniz'in yarılması mucizesinin nasıl gerçekleşmiş olabileceği konusunda bilim adamları uzun zamandır araştırmalar yürütmektedir. Bu araştırmalar sırasında elde edilen çarpıcı bir bulgu, Kızıldeniz zemininde rastlanan bir sırttır. Bu denizaltı yükseltisi, Kızıldeniz'in uzantısı olan Akabe Körfezi'nde yer alır. Bir yoruma göre Hazreti Musa'nın izlediği yol buradan geçmiştir. Bilim adamlarına göre doğudan esen şiddetli bir rüzgar bu tepeyi açığa çıkarmış olabilirdi. Florida Üniversitesi Okyanus Bilimi profesörlerinden Doron Noff bu tezi test etmek için Kızıldeniz'deki sırtın tam bir modelini hazırladı. Yapılan deneyde Profesör Noff bu modele rüzgar uyguladığında gerçekten de kuru bir yol açıldığını gördü. Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'den geçişi bu şekilde gerçekleşmiş olabilir. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. Arkeolojik bulgular sadece Kızıldeniz'in yarılması mucizesine değil, aynı zamanda Firavun ve ordusunun boğulmasına da ışık tutmaktadır. Bilim adamları yıllardır Kızıldeniz'in derinliklerinde Firavun ordusunun kalıntılarını arıyorlardı ve araştırmalar onları çarpıcı sonuçlara ulaştırdı. Bu görüntüler Sina Yarımadası'yla Suudi Arabistan'ı birbirine bağlayan Akabe Körfezi'nde çekildi. Bu kum yüzey adeta deniz içinde bir tepeyi andırıyordu. Asıl önemlisi ise yer yer oluşan yosunlardı. Bu yosunların yaşayabilmesi için sert bir zemine tutunuyor olmaları gerekir. Hepsinden önemlisi tutundukları madde yok olsa da yosunlar onun şeklini alırlar.
Bilim adamlarının rastladığı bu yosunlarda farklı bir özellik vardı. Çevrede ne bir kaya ne de taş bulunuyordu. Ama bu yosunlar tıpkı Firavun'un arabalı askerlerinin tekerleklerine benziyordu. Araştırmalar sürdükçe bulgular daha da şaşırtıcı oluyordu. Kumun üzerinde bulunan bronz bir savaş arabası tekerleğiydi. Bu savaş arabası tekerleği muhtemelen suların altında boğulan Firavun'un ordusundan geriye kalmıştı. Hazreti Musa kavmiyle beraber güvenlik içinde yaşayacakları yere doğru yola çıktı. Ancak bu yolculuk sırasında İsrailoğullarının çoğu imani ve ahlaki zaaflar gösterdiler. İsrailoğulları Mısırlıların kültüründen etkilenmiş ve onların bazı sapkın adetlerini benimsemişlerdi. Onların gösterdiği